Uyuyan güzel yapabilirsin. Gözlerini zar zor açık tutuyorsun. Sanırım yatma vakti geldi Aurora. İyi düşündün Aurora. Gece susayabilirsin. Ve yanında Glary perisi. Dinlen Aurora. Uyumakta zorlanıyorsun ha? Bezelye mi? Sen yatakta yemek yemeyi sevmezsin. Şimdi her şey mükemmel oldu. Bardağında su, yastığın, bebeğin. İyi geceler Aurora. Ses geliyor. Küçük deniz kızının odasından. Wow! Bazıları eğleniyor. Sen ve gulup gulup. Kim olabilir ki bu saatte? İçeri gel. Ne haber Aurora? Ups! Müzik yapmak için biraz geç oldu, üzgünüm. Sonunda sessizlik. Yine mi şu küçük deniz kızı? Gulup gulup'un atlayışlarını saymak uyumana yardımcı olacak değil mi Carol? Gürültü yok, şarkı yok, sayım yok. Çok daha iyi. Üçüncüye uzanıyorsun. Bu ne? Aa, bu durumda. Harika ritim.